Herkese selamlar arkadaşlar. İdris Yurtseven karakterimle sizlerle roldeyim arkadaşlar. Saatimiz akşam 9.30 neredeyse ve 368-370 kişiyiz. 380'e kadar da görmüşüz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, bilmeyenler için duyurayım. Bilmeyenler için şöyle ekrana da yansıtıyorum. Bak reklam göster 2 diyeyim. V5 sürümü geliyor arkadaşlar. 21 Haziran Cuma günü saat akşam 9'da arkadaşlar. 21 Haziran Cuma günü ve saat akşam 9'da herkesin haberi olsun. Efsane bir V5 sürümü geliyor. Artık öyle bir sürüm oldu ki yani yaklaşık 3-4 aydır çalışıyoruz. Yani MTA'ya ayrı bir çağ taşıdık beyler. Efsane oldu yani. Yani aklınızın eremeyeceği kadar sunucuya yeni güncellemeler, yeni sistemler getirdik. Gördüğünüzde yok artık diyeceğiniz şeyler geldi ve FPS'iniz var ya, şu sağ alttaki FPS. Burası neredeyse 2 kat, neredeyse 3 kat yükselecek ve oyununuz çok daha akıcı olacak. Crash, drop vesaire asla yaşamayacaksınız. Bilginiz olsun. 21 Haziran'da arkadaşlar okulların kapandığı haftanın bir sonraki haftası, bilginiz olsun. Şimdi ben de hemen sizlerle birlikte role geçiyorum arkadaşlar. Rollerimize başlayalım bakalım. Şimdi Hamza Kandolaşmaz'ı aradım bakayım. Selamünaleyküm.
Bir dakika İdris Bey, 2 dakika bekler misin?
Söyle kardeş.
Alo İdris Bey, bir dakika, bir dakika sessiz olun arkadaşlar. Alo İdris Bey, buyurun.
Kapı numarasını söyle.
Kapı numarası şöyle söyleyeyim size. Flora gişelerini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Tamam, tam ilk mekan oradaki. Azıcık ileride ilk mekan. Gelin.
Nerede? Sağda mı solda mı?
Direkt dümdüz dümdüz. Direkt dümdüz ilk mekan.
Kardeş ben şu anda Flora gişelerdeyim.
Tamam bekleyin, ben size hemen eşlik edeyim, gelin. Bekleyin hemen geliyorum.
Burada bir araba kalabalığı var. Burası mı?
Heh, geldim geldim.
Tamam.
Evet, burası.
Tamam.
İdris Bey hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam İdris Bey, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Eyvallah. Bu silah sesleri ne alaka kardeş?
Sizin için yaptık İdris Bey.
Ben gürültü patırtı istemiyorum kardeş. Son ver.
Tamam geçin böyle.
Hoş bulduk, hoş bulduk kardeş.
Hoş geldiniz abi.
İdris Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz.
İyiyiz abi.
Arkadaşlar açalım. Kalabalık yapmayalım.
Açın bakayım beyler bir yolu.
Şurayı bir açsanız arkadaşlar. Ortalığın güvenliğini alalım lütfen.
Evet, burada ayakta mı tutacaksınız kardeş?
Kapıyı açın kapıyı.
Kendimiz mi geçelim oturmaya?
Gelin şöyle dışarıda mı oturalım İdris Bey? Nerede istersiniz?
Dışarıda oturalım, dışarıda.
Tamam şurada gelin.
İdris Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk kardeş.
Beyler bir sakin olun ya.
Değerli kardeşlerim bir bak. İdris burada konuşurken konuşmayacaksınız ya. Daha geldim gibi kafamı şişirdiniz. Aç yolu.
Sessiz olun beyler.
Şöyle gelin oturun İdris Bey isterseniz şöyle.
Buyurun geçin.
Eyvallah kardeş.
Baş koltuk sizin olsun.
Bakalım ne yapacaklar. Oturacaklar mı direkt?
Benim arkadaşlarım var.
<laughs> Hamza direkt oturdu, bak bak bak.
Yanıma arkama geçin. Benim arkama durun.
Allah rahatlık versin ya arkadaşlar.
Otursaydınız İdris.
Buyurun İdris Bey, oturun buyurun.
Bilmiyorum artık yani, bir destur almanızı bekledim de.
Buyurun. Kusura bakmayın. Dalmışız.
Hadi oturun bakalım hadi.
Teşekkür.
Evet. Hamza kardeş nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız İdris Bey? Oturuyoruz konuşuyoruz.
İyiyiz. Teşekkür ederiz kardeş. Şimdi Hamza kardeş, benim gözlerimin içine bak.
Evet.
Beni iyi bir anla kardeş. Şu sağımdaki arkadaşlar bir çıkın bakayım oradan. Koltuğumun yanındakiler.
O etrafı açalım.
Koltuğumun yanındakiler bir çıkın oradan.
Yiğit Umut'un yanına geçsenize.
Heh.
Böyle benim arkama geçin böyle.
Sen de çık kardeşim. Sen de çık.
Burak.
Bakıyor musun Hamza kardeş gözlerimin içine?
Bakıyorum İdris Bey.
Hamza, biz bu toprakların ekmeğini yedik, suyunu içtik. Birbirimize düşman olmak yerine yan yana yürüyecekken sen hangi rüzgarla savruldun kardeşim?
Şöyle söyleyeyim İdris Bey. Zamanında büyüklüğünüzü hürmet ederek çok iş yaptık. Zamanında çok büyük saydık sizi. Ama şöyle bir şey var.
Kardeş.
Birçok aileye yardım yaparken bizi niye küçümsediniz İdris Bey? Hani bizde de kalmayıp Karakan ailesi de olabilir. Hani bizi niye küçümsediniz İdris Bey? Biz küçük de alemiyiz.
Şimdi Hamza kardeşim, geçmişte yürüdüğümüz yolları unutacak değilim. Silah yardımı meselesine gelince de her adımı, her kararı kendi ailemizin, toprağımızın geleceği için attık. Kimseyi küçümsemek gibi bir niyetim olmadı, olamaz. Biz her zaman her aileye her zaman ihtiyacı olan desteği vermeye çalıştık. Ancak bilirsin bazen kararlar sadece ihtiyaçtan ibaret değil, aynı zamanda güven ve zamana dayanır. Seninle ve ailene olan bağımızı inkar etmem ama şimdi önümüze bakacak olursak bahsettiğimiz ve konuştuğumuz mesele geçmişte kimin ne aldığı değil, gelecekte kimin ne yapacağıdır. Hamza kardeş, bana diyorsun ki birçok aileye yardım yaptın, bize niye yapmadın?
Evet.
Peki günün sonunda dediğim gibi güven konusuna geliyor. Demek ki sana doğru güveni yani bu silahları sana sağlasaydık gene bizi sırtımızdan vuracakmışsın. Bize iyi zaman dostluğu değil kardeş.
Kötü zaman dostu lazım. İtlerin rahatsız olduğu yerde kurtlar ulumayı bırakmaz kardeş.
Haklısınız, haklısınız ama İdris Bey şöyle söyleyeceğim. Siz bana öyle diyorsunuz da ben sizi hürmet ettiğim zamanlarda o adam bana etmiş, emeklemiş, çabalamış. O adam daha 2 gün önce bana 10 milyon çıkarıp verdi.
Peki kardeş sana soruyorum. O amına koydum adamı şu an nerede? He?
Uykuda, dün yanımdaydı ama.
Nerede? Nerede kardeşim?
Uykuda.
Uykuda. Derin derin uyumaya devam eder o kardeş. Ne oldu kardeş? İstanbul'un sefiri olacaklarmış. Yok İstanbul'u yerle bir edeceklermiş. Oğlum İdris Yurtseven amına koyayım Diyarbakırlardan çıkmış gelmiş.
Tamam.
Diyarbakır bağlarından kopmuş. Bu yolları karalı olmuş. Sözüm sözünden öte, adaletim adaletinden büyük. Bana sırt çevirip düşman kampında yer alman senin ne yararına ne de bu toprakların hayrına kardeş.
Haklısınız İdris Bey de ben sadece size dediğim gibi şöyle söyleyeyim. Benim amacım düşmanlık değil. Benim amacım kötülük de değil. Benim amacım
Hamza, yerine otur, o bacaklarını kırmayayım. Ben ayakta konuşuyorsam bana karşımda ayağa kalkamazsın. Sana şunu söylemek istiyorum. Bu ortamda bulunan Karakan'a da kan dolaşmaza da söylüyorum. Mesele baron olmak demek değil. Sadece masada son sözü söylemek değil. O masayı kuracak gücü, o masayı koruyacak cesareti göstermek demek. Sizin hala benim masamda yeriniz var. Ama unutmayın, benim dostluğum kadar öfkem de derindir. Şimdi karar vereceksiniz kardeş. Ya bu masada benimle yürürsünüz ya da karşımda dikilirsiniz. İdris Yurtseven olarak söylüyorum, seçim sizindir.
seçim bizim. Umut ne diyorsun? Umut ne derse ben onu söylerim İdris Bey.
Vallahi ben şu anda o masadan da kalkmış bulunmaktayım zaten. Ortada kaldım. Yani Hamza, sen de seçimini yap, ortak bir karar verelim.
Umut masadan kalkmış. Ben de şu aralar Zahit Bey gelmiyor, uyanmıyor, bakmıyor, etmiyor, telefonlarımızı açmıyor.
Evet.
Şimdi kardeş ben size şunu söyleyeyim. İdris Yurtseven bu masayı kurarken hiçbir zaman tek başına değildi. Bu amına koyduğum şehrinde kurulan masaları yıkarken de hiçbir zaman tek başına olmayacak. Yıllarca bu topraklarda barış içinde yaşamanın yollarını aradım. Ama gerektiğinde de savaşmasını da iyi bildim. Şimdi kardeşim, bana burada düşünme kelime cambazlığı yapmayın. Ya şimdi kararınızı verin, bu ailenin bu masanın bir parçası olun, benimle beraber yükselin ya da kardeşim karşımda olup bu şehirde yok olun gidin. Benim konuşmam net.
Ben evet diyorum.
Yani Biz de evet diyelim. Sizin tarafınızdayız İdris Bey.
Diyelim mi?
Diyoruz.
Diyoruz.
<sighs>
Bir şey sorabilir miyim? Yanınızda bir adam vardı, Adnan. O nerede ya?
Evet. Bugün yok kardeş. Kendisini Kolombiya'ya festivale gönderdim. Ot festivali varmış.
Güzel. İyi iyi.
Kardeşim,
İşler de yolunda.
bugün burada bu masada bir kez daha bir araya gelmemizin sebebi siz ve cesaretiniz ve kararlılığınızdır. Evet demeniz bu yolda yalnız olmadığımı, omuz omuza yan yana durduğumuz gerçek dostlarımın olduğunu gösteriyor. Bu kararınız sadece size değil, benim tüm aileme ve benim yanımda olan masa üyelerine, konsey üyelerine güç katıyor. Bu şehirde birliğin ve beraberliğin olduğu yerde en büyük güç kuvvetimizdir. Önümüzdeki günlerde karşılaşacağımız her türlü zorluğa karşı omuz omuza duracağız. Geleceği beraber inşa edeceğiz. Bu toprakları birlikte koruyacağız inşallah. Bundan böyle bu şehirde ben işim gücüm olur, gelmem gitmem, bana ihanet edip karşımda duran, bir daha beni satmaya çalışan insana bir şans daha vermem. Ben söylediğim sözü asla yemem. Sizin de sözünüzü size yedirmem. Bana burada ne şartta olursa olsun İdris Yurtseven'in yanında olacağınıza söz verebilir misiniz? Oturarak değil kardeş.
Şimdi İdris Bey.
Ben
Şimdi İdris Bey. Ben bütün gittiğim ailelerde
Şimdisi yok kardeşim. Bana net konuşacaksın. Bak net.
tamamdır, ben net konuşacağım.
Heh.
Biz Karakan ailesi olarak sizin tarafınıza geçeriz. Ben zaten hiçbir ailede hiçbir
Geçeriz değil kardeş. Net. Bana net konuş. Ya geçeceğim ya geçmeyeceksin.
net olarak geçeriz İdris Bey.
Ya senin neyim ya değilim.
Geçeceğiz İdris Bey.
Geçeceğiz değil bak. Ya senin neyim ya değilim. Net olacaksınız.
Sizinleyiz İdris Bey. Sizinleyiz.
Heh.
Biz Karakan ailesi olarak zaten hiçbir gittiğimiz yerde kimseyi satmayız İdris Bey.
Net konuşun. Şerefiniz ve namusunuz üzerine İdris Yurtseven'i satmayacağınıza, yanında duracağınıza yemin edebilir misiniz?
Ederiz İdris Bey.
ederiz.
Öyleyse Allah bizim yanımızda olsun. Güç daima bizimle olsun kardeş.
Bir de İdris Bey bir şey soracaktım. Destur var değil mi?
Sor.
Şöyle söyleyeceğim. Bizim bir toplantımız var. Cemal Bulut ayarlamıştı. Cemal Bey ayarlamıştı.
Heh.
Gökçe ailesi filan 3 aile toplanıp bir toplantı yapılacaktı. O toplantı hakkında hiçbir bilgi verilmedi.
Toplantılarımız biliyorsun ki ben toplantılarımı ani yapmayı severim kardeş. Ve kalabalığı da fazla sevmem. Nerede kalabalığın olduğu yerde bokluk çıkıyor. Biliyorsunuz bizim milletimiz Türk insanı biliyorsun biraz heyecanlı, kalabalığa gelemiyor. Kalabalığın olduğu yerde kaos çıkarıyor. Bundan sebep fazla kalabalık sevmiyorum. Böyle kara kan, kan dolaşmaz. Anladım işte ne bileyim Gökçe ailesi, işte ne bileyim Karakan ailesi tarzına böyle max 2, max 3 olacak şekilde toplantılarımıza, konseylerimize devam edeceğiz inşallah. Çok kalabalık oldu mu sözler karışıyor. Herkes bir söze atlıyor, olmuyor yani.
Haklısınız, haklısınız. Bu gece şehirde
Yani sizin bu konuyla ilgili bir fikirleriniz, önerileriniz varsa dinlemek isterim kardeş.
misiniz? Anlatırım isterseniz. Vaktiniz varsa.
Bugün de şehirdeyim kardeş. Heh.
İdris Bey şehirdeyseniz yanınızda biraz gezsek, ortamları alırsak, eski ortamlara. Çok güzel olurdu yani.
Şimdi ben gezerim, sıkıntı yok da. Yani bir mekana gidiyoruz kalabalık. O mekandan orayı da alıyoruz, kalabalık çıkıyoruz. İşte bu işe nasıl bir çözüm önerim var mesela Hamza? Şimdi bak burada 25 kişiyiz kardeş.
Ben tek geleceğim. Ailemi getir.
Yani 25 kişi bir mekana gittim, o mekanda da bir 20 kişi var, oluyoruz 45.
Tamamdır.
Oradan bir yere gidiyoruz, oluyoruz 70. Olmuyor yani. Kafam ağrıyor. Kafam kaldırmıyor bir süre sonra Hamza. Anlatabiliyor muyum yani kardeş?
Şöyle yapalım. Anlatabiliyorsunuz İdris Bey. Şöyle anlatayım o zaman. İstiyorsanız liderler tek gelsin. Hem yanınızda takılırız. Geliniz yanınızda dururuz.
Olur, şehirde hasbihal yaparız.
En azından
Tanıştırırım sizi şehirdekilerle. Tanımadığınız ailelerle tanışırsınız.
yeni aileler gelmiş.
Sıkıntı yok.
Evet, çok güzel olur.
Ne diyorsun? Umut. Öyle.
Benim için fark etmez İdris Bey.
Bak Karakanlar. O gün bak karşımda bacak bacak atıp üstüne oturdunuz, saygısızlık yaptınız. Unutmuyorum ha.
İdris Bey.
Bunun bir cezasını keseceğim, haberiniz olsun yani.
İdris Bey, bizden kimse bacak bacak üzerine atmadı.
Ben çok iyi hatırlıyorum. Orada tüm Karakanlar bacak bacak üstüne oturuyordu.
Kusura bakmayın.
Saygısızlık ne dediğimde herkes oturmaya devam etti.
Kimse atmadı. Kusura bakmayın İdris Bey. Birazcık saygısızlığımız oldu ama
Bunun bir cezasını keseceğim ama elbet bilesiniz yani.
yani cezası neyse ödemeye hazırız İdris Bey.
Eyvallah. Kimler geldi?
Sarallar mı geldi?
Bunlar saral mı?
Hoş gelmişler, hoş gelmişler kardeş.
İdris Bey, Sarallarla biz bir hüsmetimiz var ama ya.
Herhalde
Ne oluyor lan?
ne oluyor ya?
Ne oluyor?
İndirin amına koyayım köprüdekileri, indir. İndir amına koyayım. Hanımefendi bir müsaade verin amına koyayım hanımefendi. Ne var kardeş?
Serhat çık, Serhat çık.
İdris Bey sizi koruyalım biz. Size başınıza bir şey gelmesin.
Efe.
Sıkıntı yok kardeş. Gördüğünüzü indirin lan.
İdris baba silah yok baba.
Çık çık amına koyayım çık.
Baba silah yok baba.
Ya bir çık yanımdan bir çık.
Bariyerin arkasında, bariyerin arkasında.
Sakin beyler.
Oğlum gelin lan buraya.
Baba silah yok.
Be amına koyayım yol verin bir sikeceğim ya.
Yol verin, yol verin.
Saral toplan buraya Saral.
İdris Bey
Baba silah yok.
Arkadaşlar silahınız var mı hepinizin? Silah var mı?
Uykulara
İndirdiniz mi? Hepsini indirdiniz mi?
İdris Bey.
İndirdik İdris Bey.
İdris Bey şöyle söyleyeyim, Esenler'i tanır mısınız?
Amına koyduklarım. Kimmiş onlar? Kimmiş?
Esenleri biliyorsunuz değil mi?
Esenler miymiş onlar?
Esenler.
Şöyle söyleyeyim İdris Bey.
Ya 30 azdan konuşma.
Aynen.
Şöyle söyleyeyim. Esenler ailesi zaten...
Amına kodum sana benim İdris babama sıkıyor.
La bir sus, bir sus. Esenler ailesiyle zaten problem var. İdris Bey sizi de sevmiyorlar. O masada kendileri. Galiba sizle anlaşma yaptığımızı duydular. Bize saldırmaya başladılar.
Sıkıntı yok kardeş. Gördüğünüz yerde Esenler indiriyorsunuz.
Şurada kafasını
Çıkalım bakalım bir oraya. Bir tane araba getirin şuradan çıkalım.
Şurada gelin İdris Bey şurada.
Getireyim İdris Bey.
Bakın.
Ha, şimdi köprünün üstüne çıkıyoruz. Oğlum şu soldan çıkıyorsun. Nereye gidiyorsun ya?
Siz nereye gideceksiniz İdris Bey?
Oğlum indirdiğiniz adamların yanına. Köprüye çıkar diyorum.
Köprüye, okey.
Köprü kanka köprü.
Ha.
Buradalar buradalar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz kardeşim siz burada?
Sıkıyor herkes birbirine.
Evet arkadaşlar bu videomuz da bu şekildeydi. Kandolaşmaz ailesinin mekanındaydık. Atraksiyonlu anlar yaşadık. Güzeldi. Karakanlarla da oturduk. Anlaştık. Masada el sıkıştık. Ortak hemfikir bir durumda buluştuk hepsiyle inşallah. Sizden ricam arkadaşlar şu sol alttaki abone ol butonuna basıp 2 saniyenizi ayırıp bir abone olup bir de videomuzu beğenirseniz arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Sunucumuz da 360 kişi arkadaşlar. 380 390 yardırıyoruz. Etkinlik yok, bir şey yok. Ona rağmen 400 kişiyiz be kardeşim. Yaşa yürüsün Janti ailesi be. Aslanlarım benim. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.